Bir matrisin satır uzayının bazını bulma. İngilizcesi row space. Bir matrisin satır uzayı dediğimizde neyi anlatmaktayız? Bir matrisi oluşturan satırların oluşturduğu küme bir matrisin satır uzayıdır. Kaç tane satır varsa bu satırların oluşturduğu küme, satırları S1, S2, nokta nokta Sn diyelim. Bunların oluşturduğu küme birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır Sn bu matrisin satır uzayıdır. Bizim burada yapmaya çalıştığımız şey satır uzayının bazı. Bu satır uzayının içindeki vektörlerden bazıları bu satır uzayı için bir baz oluştururlar. Yani bazılarının linear combination ile, lineer birleşimi ile diğer bütün satırları elde edebilmekteyiz. Bu satırlar hangileri? Bizim bulmak istediğimiz şey budur. Peki bunu yaparken ne kullanacağız? Bize verilen matrisi, birinci adım, verilen matrisi satırca eşelon matris haline getirmeliyiz. Bu bölümü bilmeyenler önce eşelon matris nasıl elde edilir bunu incelemeleri gerekir. Verilen matrisi satırca eşelon matris yaptığımızda ikinci adım pivot bulunan satırlar bizim satır uzayı için uzayının bazını oluştururlar. Olayımız tamamen budur. Buradaki en önemli şey eşelon matris hale getirme ve pivot bulunan satırları tespit etme işidir. Bir örnek yaptığımızda olay daha iyi anlaşılacak. Bir matris yazalım. 1, eksi 2, 0, 0, 3, 2, eksi 5, eksi 3, eksi 2, 6, 0, 5, 15, 10, 0, 2, 6, 18, 8, 6. Matrisinin Satır uzayının bazını bulunuz. Bir de boyutunu bulunuz. İki soru soralım. Bir satır uzayın bazını bulalım, bir de boyutunu. Boyut kavramı zaten o satır uzayındaki bazdaki elemanın kaç eleman bulunduğudur. Eleman sayısıdır boyut. Şimdi bize verilen matrise baktığımızda bunun satır uzayında 4 tane satır bulunmaktadır. Biz bu satır uzayının bazını oluşturacağız. Yani bu satırlardan bazıları lineer olarak birleştirildiğinde, yani birer katsayıyla çarpıldığında diğer satırları oluşturabilmektedir. Bunlar hangileri, onu tespit etmeye çalışıyoruz. Bunun için satırca matrisi eşelon matrise çevirmeliyiz. Eşelon matrise çevirmek için birinci adım, matrisi eşelon matrise çevirirken şurada 1 elde etmeliyiz ki burası bize zaten 1 verilmiş. Burada 1 elde ettikten sonra bunun alt tarafını sıfırlamalıyız. İlk işimiz birinci sütunda en tepede 1 elde etmektir. Burası mesela 0 olsa iki satırın önce yerini değiştirip buraya 0 olmayan bir eleman getirip arkasından burayı 1 yapmalıyız. Burayı 1 yapıp alt tarafını 0 yapacağız. Burası 1 olduğu için direkt alt tarafı 0 yapma adımlarıyla başlayalım. Bunun için yapılacak şey, birinci satırımızı eksi 2, satır 1 artı satır 2, yeni satır 2'yi verecek bize. Satır 3'te burası zaten 0. Eksi 2 satır 1 artı satır 4 bize yeni satır 4'ü verecek. Bu işlemimizi yapalım. 1 eksi 2 0 0 3 eksi 2 ile çarpıp ekliyoruz 0. Eksi 2 ile çarpıp eklersek eksi 1. Eksi 2 ile çarpıp eklersek eksi 3. Eksi 2 0. Burası aynen kalıyor zaten. 0, 5, 15, 10, 0. Burada eksi 2 ile çarpıp ekliyoruz 0. Eksi 2 ile çarpıp ekliyoruz 10. Eksi 2 ile çarpıp ekliyoruz 18. Eksi 2 ile çarpıp ekliyoruz 8. Eksi 2 ile çarpıp ekliyoruz birinci satırı 0. Şimdi bu bizim matrisimizin ilk pivotu.
Şimdi bunun çaprazında 1 elde etmeye çalışacağız. Burada. Eğer çaprazındaki eleman sıfırsa onun altında sıfır olmayan bir eleman var mı diye bakarız. Eğer varsa onunla yer değiştirmek zorunda ikinci satır. Burada eğer ki sıfır olsaydı, alt tarafı da sıfır olsaydı bir yana geçecektik. Bu satırda bir yanda pivotu arayacaktık. Burada pivotu arardık. Ama burada biz bir elde edecek bir sayı bulduk. İkinci satırı ilk olarak eksi ile çarpıp yeni ikinci satırımızı oluşturuyoruz. Burayı 1 yapıyoruz. Ardından onun altını 0 yapacağız. 1, eksi 2, 0, 0, 3, 0, 1, eksi ile çarpıyoruz. 3, 2, 0, 0, 5, 15, 10, 0, 0, 10, 18, 8, 0. Şimdi yapmamız gereken şey şu ikisini sıfırlamak ve ikinci pivotumuz meydana çıkacak. Eksi 5 S2 artı S3 yeni S3'ümüzü veriyor. Eksi 10 S2 artı S4'ümüz yeni S4'ümüzü veriyor bize. 1, eksi 2, 0, 0, 3, 0, 1, 3, 2, 0. Eksi 5'e çarpıp ekleyince 0, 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 0 elde ettik. Eksi 10 ile çarpıp ekleyince 0, 0. Bunu eksi 10 ile çarpıp eklersek eksi 30, eksi 12. Eksi 10 ile çarpıp eklersek eksi 20, eksi 12 etti orası da. Eksi 10 ile çarpıp eklersek 0. Ve ikinci pivotumuzu da bulduk. Şimdi sırada çaprazında bir arayacağız. Çaprazında biri arayacağız. Fakat burası 0. Yana geçmeden önce altta 0 harici bir şey var mı? Var. Önce buradaki üçüncü satır, dördüncü satır, üçüncü satırın yerine getirilmeli.
Satır 4 ile satır 3 yer değiştirmeli. 1, eksi 2, 0, 0, 3, 0, 1, 3, 2, 0, 0, 0, eksi 12, eksi 12, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Şimdi bunlar bizim ilk iki pivotumuz. Çaprazda üçüncü bir pivotumuz daha var. Bunu 1 yapmalıyız. Eksi 1 bölü 12 ile üçüncü satırı çarpıp yeni üçüncü satırımızı elde edeceğiz. 1, eksi 2, 0, 0, 3, 0, 1, 3, 2, 0, 0, 0, 1, 1, eksi 1 bölü 12 ile çarptığımız için 0, 0, 0, 0, 0, 0. 3 tane pivot bulduk. Buraya çapraza baktığımızda yeni bir pivot aramaya çaprazımız 0, 6 diye bir şeyimiz yok. Sağına geçiyoruz, burası da 0. Pivotlarımız bitti. 3 adet pivot var. Bu en son durumda pivotların bulundukları bizim satır uzayı için bir baz oluştururlar. Satır uzayının bazı, yani bunların lineer birleşimiyle biz bu dördüncü satırı oluşturabiliyoruz. 1 eksi 2, 1, eksi 2, 0, 0, 3, 0, 1, 3, 2, 0. Üçüncüsü de 0, 0, 1, 1, 0. Bu bizim satır uzayının bazıdır. 3 elemandan oluşmaktadır. O yüzden bir de satır uzayının boyutuna gelirsek, boyutu 3'tür. Satır uzayının 3 tane elemanı çıktı çünkü. Şimdi burada anlamamız gereken bir matrisin satır uzayının bazı dendiği zaman o matrisi eşelon hale getirdiğimizde her matrisin ilk elemanını 1, sıfırdan farklı ilk elemanını 1 ve onun altlarını 0 hale getirdiğimizde onu eşelon hale getirmişiz. Eşelon halde pivot bulunan satırlar bizim Satır uzayının bazını oluşturur. Bunların lineer birleşimleriyle biz kaç tane satır varsa diğer satırları oluşturabilmekteyiz. Yani şuradaki satır bu üçünün lineer birleşimiyle oluşturulabilmekteydi. Bu satır uzayının bazı ise, boyutu ise bu satır uzayının bazındaki eleman sayısı idi. Satır uzayının bazı, bir matrisin satır uzayının bazı bu kadar bilgi içermektedir. Bu videomuzu burada noktalıyoruz.